Simge, sütlaç yaptım, yer misin?
Oo, ellerine sağlık. Anneanne ben yumurta yapacağım.
Kurslu yumurta mı yaptınız? Ne çeşitler yaptınız? Sucuklu, peynirli.
Hayır, neler yaptık sana göstereyim. Aşçılık Günlüğü Ders on ikide günlerden yumurta. Fransız omletinin pişirme tekniğiyle dersimize başlayıp tabaklamamızı yaptık. Yumurtalı karışımımız krep harcı için. Tavada krep görünce hepimiz bunu yapmak istiyoruz, itiraf edin.
Evet hocam.
Krep suzet için portakal segmentlerini ayırıyoruz. Bunu aşçı çıraklığında öğrenmiştik. Çıraklık sınıfımdaki Şeyda hocama sevgiler göndermeden geçemeyeceğim. Krep suzet yanına dondurmayla servis ediliyor. Maalesef dondurmamız biraz erimiş. Hayat dondurma gibidir, erimeden tadını çıkarmak lazım diye. Peynirli suflemiz için yumurta beyazlarını çırpıp sufle harcımızı hazırlayıp fırınladık. Sarıları Amerikan omlet için pastırmayla çırpıp pişirip tabaklamamızı yapıyoruz. Peynir suflemiz de fırından çıktı. Tadıma geçelim. Gerçekten pazar kahvaltımız çok daha lezzetli olacak. Bunları yaptık.
Hmm, çok güzel.
Yarın da başka çeşitlerini yapacağız.
Tamam, yapın bakalım. Ben de yaparım başka çeşit.
Tamam anneanneciğim, birlikte yaparız.
Sen, seninki mi güzel, benimki mi güzel olacak bakalım.
Hmm, her zaman seninki güzel olur.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.